Fakirlikten Zirveye, gerçek bir azmin hikayesi. Mehmet, küçük bir Anadolu kasabasında yoksulluk içinde büyüyen bir gençti. Babası erken yaşta vefat etmiş, annesi ise evlere temizliğe giderek onu okutmaya çalışmıştı. Mehmet, lise yıllarında bile okuldan sonra sokakta ayakkabı boyar, biriktirdiği parayla annesine yardım ederdi. Hayali hep aynıydı: kendi işini kurmak. Fakat sermayesi, bağlantısı, hatta bazen umudu bile yoktu. Yine de pes etmedi. Geceleri internet kafede ücretsiz girişimcilik videoları izledi, bilgisayardan tasarım programlarını kendi kendine öğrenmeye başladı. Bir gün yerel bir esnafın logosunu ücretsiz tasarladı. Beğenilince o küçük iş yeni siparişlerin kapısını açtı. Geceleri çalışıyor, gündüzleri müşterilerine koşturuyordu. Yavaş yavaş kasabanın gençleri ona bilgisayarcı Mehmet demeye başladı. Bir yıl sonra kazandığı parayla kendi küçük tasarım ofisini açtı. Birkaç yıl içinde markasını büyüttü ve şehir merkezinde bir şirket kurdu. Yanında çalışan gençlerin çoğu tıpkı onun gibi imkansızlıklardan gelenlerdi. Mehmet her fırsatta şunu söylerdi: "Benim en büyük sermayem para değil, umuttu. Vazgeçmemek her şeyin başlangıcıdır." Bugün onun şirketi sadece iş üretmiyor. Aynı zamanda yoksul gençlere ücretsiz eğitimler veriyor. Mehmet artık kendi hikayesinin kahramanı olmuştu.